Vardır.
Evet. Bu yazın babam burada olduydu.
Burada yalnız bir dolu savak olması lazım. Suyu boşaltabileceğim bir yer.
Tam orada vatandaş dikiliyor ya orada.
O neresi?
Evet. Orası eskiden yoldu böyle.
Suyu çok aşırı... O taraftan bir geçiş var mı su boşalacak?
Şimdi yolun olduğu yerden hemen yolun kenarı yedi sekiz metre o
Yok.
Alttan vermişler hocam.
zaman için derindi. Çocuk buralarda oynuyor.
Tam dolu savak vardır da.
Buradan buraya bir düşüyor.
Alttan vermişler. Kös mü yapıyor?
Yüzme de bilmediği için yedi sekiz metre derinliğe gidince orada hemen boğuluyor.
İki kardeş, ikisi de gidiyor.
Birini kurtarıyorlar, biri boğuluyor orada. Bizimkiler kurtardı. Kaç tane öldü?
Abi ben ben bunu dediydim
Yavrum hocam Alaaddin manzarası da güzel değil mi?
Abi girme
ya.
Güzel tabii canım.
abi ya. Girme, yasak her tarafı.
Birkaç gün evvel Yasin yine geldik de ben şurada güvenemedim.
Biz şimdi Alaaddin Göleti'nin üzerindeyiz.
Burada her şey kurdular. Dedim beli gidelim ben.
Alaaddin Acıpayam'ın her yeri ayrı güzel.
Alperen'den korktum ben abi. Ben bunları zapt edemeyeceğim burada.
Evet.
Belin başını koy.
Tabii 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 abi.
Sallanlar.
Ya işte göleti yapıyorlar. Sadece gölete girmek tehlikeli ve yasaktır yazıyor.
Onu herkes biliyor.
Bizim alan göletimizin maşallahı var.
Ha, ondan sonrası
Evet.
Güzel doluyor artık değil mi?
vatandaşın kendine kalmış bir şey.
Evet.
Yani etrafının gerilmesi, önlem alınması.
Kar yağacak, yağmur yağacak. Şimdi daha güzel dolacak.
Ya Buldan'da bir çocuk öldü.
Bak sen gazları ördeklere e, e, vurmuşlar.
Savcı çağırdı.
Ördekleri vurmuşlar ya.
D S gereken önlemleri almış mı, almamış mı?